إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Bizim kültürümüzde, bizim medeniyetimizde özellikle camiler çok ayrı bir yer tutar. Biliyorsunuz camiler sadece cami ya mescid olarak anılmaz. Osmanlı dönemindeki büyük eserlere bakın, hep bir külliyedir. Yanında camisi vardır, aşevi vardır, kütüphanesi vardır, belki oyun alanları vardır. İnsanlar oraya geldiklerinde vakitlerini çok keyifli, güzel, dolu geçirirler. Biz biraz son dönemlerde bundan koptuk ve camiler sadece 5 vakit namaz kılınan ve namaz bittikten sonra hızlı adımlarla dışarıya çıkılan mekanlar haline aldı.
Ya Rabbi, devletimize birlik ver. Meriç kıyısından Ağrı yamacına kadar 77 milyon insanımıza birlik ver. Bu birliği ve dirliği bozmak isteyen iç ve dış düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Milletimize, vatanımıza, ordumuza, yurdumuza, Kur'an'ımıza, bayrağımıza, ezanımıza, ırz ve namusumuza göz dikenlere fırsat verme ya Rabbi.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Camiler bizleri sadece bedenen bir araya getiren yerler değil, aynı zamanda camilerimiz birliğimizin, beraberliğimizin sembolü, gönüllerimizi, fikirlerimizi, ideallerimizi de bir araya toplayan, bizi birleştiren, bütünleştiren kutsal mekanlardır.
Kim Allah için verirse ve sorumluluk bilincine de sahip olursa, vasaddaka bil husna, en güzeli tasdik ederse, fesenüyessiruhu lil yusra, biz de ona cennete giden yolu kolaylaştırırız.
Ve biz arzu ediyoruz ki camilerimiz hakikaten mihrabıyla bir mabed olsun. Ama kürsü ve minberiyle 7'den 70 insanımıza mektep olsun. İmanımızı, İslam'ımızı, adabımızı, erkanımızı, büyüğe küçüğe saygımızı, vatana millete faydalı oluşu buralardan öğrenelim.
Plaketi Musallar İnceleme Kurulu Başkanımız.
Muhammeden Resulullah.